Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada pişirebileceğiniz ızgara lezzetinde bir tavuk tarifi paylaşacağım. Kısa sürede lokum gibi yumuşacık pişecek. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kekiği karıştırarak tavuğun marinesini hazırlayalım. Dilerseniz bu sosa farklı baharatlar, sarımsak veya biraz limon suyu ekleyerek daha da lezzetlendirebilirsiniz. Şimdi hazırladığımız sosa kemiksiz tavuk butlarını ilave edelim. Tüm etlerin güzelce sosa bulanmasını sağlayalım. Ben şu anda yedi adet but kullanıyorum. Eğer daha fazla but kullanacaksanız sos miktarını artırabilirsiniz. Tüm etleri sosa buladıktan sonra üzerlerini streç filmle kapatıp mümkünse bir saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Pişirmeden önce tavayı iyice ısıtalım. Daha sonra tavukları üzerine dizelim. Ben marinede yağ kullandığım için tavayı fazladan yağlamaya gerek duymadım. Dilerseniz çok az yağ ilavesi yapabilirsiniz. Tavukları bu şekilde kızgın tavada yüksek ateşte kızartırsanız sularını salmadan ızgara lezzetinde pişecektir. Küçük bir not, tavukları pişirirken sürekli çevirmeyelim. Önce bir tarafının iyice kızarmasını bekleyelim. Daha sonra diğer tarafını çevirerek kızartmaya devam edelim. Tavukları tavaya yerleştirirken birbirine dokunmadan aralıklı olarak yerleştirmeye dikkat edelim. Böylelikle su salmadan hızlıca pişeceklerdir. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde kızaran lokum gibi pişen etlerimiz sıcak sıcak servise hazır. Ben şu anda yanına bulgur pilavı, közlenmiş domates ve biberle servis etmeyi tercih ettim. Ayrıca açıklamalara bu tarifin yanına yakışacak farklı pilav ve salata önerilerimi de ekliyor olacağım. Bu tarifi kemiksiz tavuk butuyla hazırlayabileceğiniz gibi dilerseniz göğüs veya kanatla da hazırlayabilirsiniz. Bu noktada tercih tamamen sizin. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.